Merhaba sevgili balıklar, sevgili balıklar burada mısınız diyoruz ve sevgili balıklarımıza hemen sesleniyoruz. 2 Ekim Terazi burcunda güneş tutulması var. İşte bu güneş tutulmasında tabii ki siz de etkileniyorsunuz. Hayatınızda her şey anlık yaşayacaksınız. Her şey <laughs> anlık yaşayacaksınız. Şikayet etme. Kimselerle bulaşma diyor. Kendini de kandırma diyor, iyileşmeye bak diyor. Kime verdin paralarını diyor. Kiminle alışveriş ettin diyor. Sürekli uyarmıştım ben size. Aslında çok güzellikler var. Kendi yolunu bulan bulmuştur. Bulamayanlar da eyvah dedim. İşte buradaki güneş tutulması ile birlikte gelgitleriniz kendi alanınızda iyileşme noktasınız. Aslında narsınız. Öyle içinizde cevherler var ki sadece ortaya çıkar. Kendiniz olmak istediğiniz yerde olun. Sizin hayrınıza olacak şekilde davranın. Size güzellik gelecek şekilde davranın. Şimdi bu güneş tutulması, evet iyileşeceksin ama bundan sonra bonkör davranma. Bolluk ve bereket gelecek olan bir enerji var önünüzde. Bu enerjiyi birlikte kendinize çevirin diyor. Kimseyi de kandırma, kimseyi de kanma diyor. Bu yol diyor. Kardeşlerinizle, akrabalarınızla birlikte bir yolunuz var. Yurt dışı seyahatleriniz olabilir, yurt içi seyahatleriniz olabilir. Dengeyi kurma zamanlarınız, geçmişteki para konular, geçmişteki sorunlar, bir şeyi sıkıntı yaşadıysanız bunların önünde berrak ve temizlikle açılan bir süreç başlamış sizin önünüzde. Burada işbirliği yapacağın kişilere çok dikkat et diyor. Anka kuşu gibisin. Küllerinle doğacaksın. Çok güzel bir süreç seni bekliyor. Ya Ali, yani seslen. Hem ilmine seslen hem bilgi. Ya azim. Asla kendini zavallı görme. Azimle git, azimli insanlarla, doğru insanlarla ol. İşte o zaman güneş tutulması sana bonkörlük verecektir. Şifalanma zamanın kendini iyi değerlendir. Seni seviyorum. Sağlıkla, huzurla, bereketle kal diyorum. Görüşmek dileğiyle.